Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama Eşref Kardeşler diye bir topluluk varmış bu köyde. Bana bir şey anlattılar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Canlıları yiyemiyoruz dediler bana. Çok değişik şeyler oluyor dediler. Hemen onların yanına gidelim. Onlar bize bir anlatsınlar hızlısından. Nerede bu kardeşler? Nerede bu kardeşler? Buralarda bir yerlerdeydiler. Sanırım bu evdeler. Aha buradalar. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Vallahi Gobu abi, burada canlıları kesiyoruz. Farklı farklı şeyler çıkıyor. Biz anlamadık ki ne olduğunu. Canlıları yemeye çalışıyoruz. Yemek beslenmemiz gerekiyor bizim ama yapılar çıkıyor. Değişik değişik şeyler oluyor. Sen yardım et ne olur, gözünü seveyim abi.
Tamam kardeşim, ben size yardım edeceğim, merak etmeyin. Ne olduğunu hemen bir anlayayım. Bana bir yemek memek bir şeyler ayarlarsanız çok efsane olur. Abi Eşref kardeşler geldi. Bana bir yemek memek bir şeyler ayarlarsanız çok efsane olur.
Gobu abi, diğer tarafta diğer evlerde yemekle balta var. Baltayla kesebilirsin istersen onları. Her şeyi halledebilirsin ya. Sana güvenimiz sonsuz. Sana güveniyoruz Gobu abi.
Tamam ya, ben size yardım edeceğim, merak etmeyin. Merak etmeyin. Hangi evde? Bu evde sanırım, bu evlerden, büyük evlerden bahsetmişlerdi. Aşağıdaki ev mi acaba? Bunlardan bak çıkmışlar yine. Buna bir bakalım. Burada koyunlar var zaten. Bu koyunları keserek denerim. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Fırında hiçbir şey yok. Bunlar nereye koydu? Ha, bunlar şey çıkıyor, koyunlara çıkıyor. O zaman şöyle bir parkur. Hop! Yukarıdaki evlere bir bakalım. Burada zaten orman öğütü falan yapıyorlar herhalde. Bunlar var ya, işi kurmuş ha buraya. Hemen hızlısından bir bakalım evlerde neler var. Buraya bakalım. Yatak var. Buraya spawnımızı alalım. Yatsak ya buraya. Azıcık uyusam olmaz mı ya? Azıcık uyusam olmaz mı ya? Hep hep iş, hep iş, hep iş. Aa, sandık var, tamam. Oo, ekmek de bırakmışlar. Odun da bırakmışlar. Odunu alalım. Balta da bırakmışlar. Patatese gerek yok zaten. 12 tane ekmeğimiz var, mis gibi. Takılırız böyle. Bunları bir çevirelim. Şöyle bir table yapalım. Şöyle biraz odun yapalım. Bir bakalım bakalım neymiş bu dertleri. Yok neymiş işte koyunları kesince etlerini yemiyormuşuz. Yok oymuş buymuş. Bunların dertleri ne acaba, merak ettim. Bir keselim abi. Yani hani kardeş, hani kardeş hiçbir şey olmadı. Hani başka varlık var mı burada? Başka ne var? Sizi keseyim mi lan? Bunu bir keselim. Aha! Arkadaşlar Eşref kardeşler doğru söylüyormuş. Bu ne? Lanetlenmiş bu köy. Bu köy lanetlenmiş. Kardeşim ne oluyor? Porsuk. Porsuk buraya kesinlikle korku filmi efekti eklemen lazım acilen. Ben crafting table'dan bir hızlısından şey yapayım. Kazma yapayım diyeceğim de. Önce bir hızlıca demir balta veyahut da taş balta, taş kazma yapıp geliyorum hemen. Hemen hemen hemen. 3 tane alalım. Porsuk buraya tak diye korku efekti var. Serisinden bir içeriye girelim. Bu ne? Piglin galiba. Piglin. Oğlum bizi nelerle sınıyorsunuz lan? Aha. Oğlum Nether'daki canavarlar var burada. Bu ne lan? Oğlum kale çıkmış.
Köylüler haklıymış. Şunun büyüklüğüne bakın. Ben niye bu kadar şaşırıyorsam? Baksana tipime ya. Sol ekranda da kendime bakarım. Peki burada ganimet mamimet bir şeyler var mıdır ki? Ben buradan ölsem ne olur? Olmaz değil mi? Ölmeyeyim ben burada. Baksana değişik değişik şeyler var. Vartıklar var. Altın zırhlı şey var ya. Biz buradan inersek ölürüz gibi. Bence bir etrafından gezelim. Bir etrafına bir bakalım. Kardeşim siz buradan sakın çıkmayın. Sakın bak. Oha, büyüklüğe bak, büyüklüğe bak, büyüklüğe bak. Peki inek harici başka canlılar da oluyor mu ki acaba? Deneyelim mi ya? Aa, şurada tavuk gördüm. Tavukta da deneyelim ama yanına yaparsak sıkıntı olabilir. İki tane de yumurta başı. Eğer bak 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 kesinlikle söylüyorum bak. Bu üç tane yumurtadan birisinde bak bir tanesinde eğer ki tavuk çıkarsa tavuk çıkarsa hemen aşağı inip like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Olmayan adidir, pisliktir. Haberiniz olsun. Bu kanal tutmayacak ya. Like alamadık yine ya. Like alamadık ya. Olmayan adidir, pisliktir. Haberiniz olsun. Biz ne yapacaktık? Bu tavukları bir keselim. Hızlıca tavukları bir keselim abi. Tavukları demeyeyim, bir tane tavuk keseyim hatta. Belki 50 milyarlık şey çıkar. Bir şey oldu mu? Olmadı. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Başka tavukta bir şey oluyor mu? Allah! Ne oldu lan? Bildiğin şey çıktı. Kutup ayısı evi çıktı buraya. Altında bir şey var mı? Aa! Aa! Aa, bu ne lan? Du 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 du. Artık korkuyorum, inmesem mi lan? Artık ne olur inmeyeyim lan. Köylüleri hapsetmiş. Birini de zombiye çevirmiş. Altın elma. Buğday. Kömür. Elma. Altın.
Enerji içeceği Kinder.
Patlayıcı zayıflık iksiri. Ben bunu buraya atsam ne olur? Burada iksir yapmamız mı gerekiyor? Ne gerekiyor? Buraya herhangi bir şey mi yapmamız gerekiyor? Başka neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok ki. Yakayım mı bunu? Ne yapmayayım? Hiçbir şey de koyulmuyor kardeşim. Biz buna ne yapacağız? Ben bunu bence direkt böyle fırlatayım. Bu ne veriyormuş? Kardeşimizi bir kurtaralım.
Ya abi Allah'ını seversen beni kurtar ne olur, bak buraya sıkıştılar, yanıma da bir tane zombi koydular, beni yiyecek, ne olursun kurtar abi, ne olursun kurtar beni. Yalvarırım sana, kurtar beni.
Kardeşim sakin ol, ben seni kurtarırım, tamam. Sakin ol. Sakin ol, bak gel, merdiven var. Merdivenden çıkabilir misin bilmiyorum ama. Artık çıkacaksın kardeşim, ben buraya kadar yardım ettim sana. Ve hatta o arkadaşını bir şekilde kurtaracaksın. Bak ben buna patlayıcı iksir miksir verdim. Bunun kafası neymiş? Baksana tipe.
Ve lan ne yapıyorsun? Aha! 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 Deri pantolon falan hemen iş aldı. Alıştın ha ortama. Ben gidiyorum kardeş, görüşürüz. Allah'a emanet. Daha sonra görüşmemek dileğiyle ben bir daha buraya inmem. Korka korka indim zaten. Önüme de zombi çıktı. Bu neymiş ya? Nereye gitsek bir yerden bir şey çıkıyor. Peki başka ne vardır? Piglin var. Normal piglin. Piglin'den denesek nasıl olur? Bir piglin bulabilir miyiz acaba? Piglin, piglin, piglin. İskeletten falan çıkıyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Tavuğu denedik zaten. Aha, bir daha deneyelim. Kuzuda şansımızı denedik. Olmadı ama bir daha deneyelim. Aa, lan Temple çıktı. Temple çıktı buraya. Ölüyorum. Ölmemem lazım. Benim köylülere yardım etmem lazım. İçeriden de sesler geliyor. Aa, tilki var. Aa! Bu nasıl bir temple? Her tarafından geçebiliyoruz ya. Güzel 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 güzel. Bunları bizim acilen lanetten kurtarmamız gerekiyor belli. Buradan aşağı atlarsam ölür müyüm? Şöyle yapalım. Hop. Yapamadım. Barut al, enişte elma al. Bu neymiş? Altın. Yukarı çıkmak için kum kullanarak. Burada ne var? Önce şunu bir kıralım. Allah razı olsun. Şimdi altımız patlayacak patlayacak, ne olacak ondan sonra. Taklaya geleceğiz Allah çarpsın. Eğer bulduk. Başka bir şey de yok. İpe de gerek yok. Hemen şu kumları alak. Hemen 41 tane de tahtamızı yanına alak. Çıkak buradan ya. Allah kahretsin. Kupkuru yere getirdiniz beni ya. Demek ki bunlar Temple'a düştüğü için böyle kusursuzlarmış yani, hani kusursuzlarmış derken. Kelime neydi lan? Kelimeyi unuttum. Oğlum kelimeyi unuttum. Porsuk yardım et, ne olursun yardım et. Kelimeyi unuttum. Allah, kelimeyi unuttum. Kelimeyi unuttum. Bir piglin bulmamız gerekiyor ama benim ya. Lan ne güzel hava. Aydın'da var ya, her gün 4 mevsim birden yaşıyoruz. Yağmur, sel, kış, her şey. Bir anda yaşıyoruz. Yukarı taraf karanlık yer, aşağı taraf beyaz oluyor. Ortada da gök kuşağı oluyor. Gün ışığı ne lan? Gök kuşağı oluyor. Ben anlamadım ki Aydın'ı. Baksana ortama. Bunu gece yapsam böyle. Yukarıya böyle bir güzelinden porsuk yapsam lan bunu. Gökyüzüne böyle yıldızlar, mis gibi bir ortam böyle tam şu anda. Porsuk gökyüzüne böyle yıldızlar arası bir şey yapsana böyle. Marvel filmlerinde oluyor, uçuyorlar böyle. Onun gibi bir şey eklesene, bir tane de yıldız kaysın, dilek tutalım. Dileğim sonsuza kadar Porsuk'la güzel iletişim kurmak. Başka hiçbir şey değil. Değil mi Porsuk? Hadi bakalım. Burada neler var? Bakalım bir tane piglin var mı? Piglin, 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 piglin. Piglin de domuz ya. Ben de ne İngilizce İngilizce konuşmaya çalışıyorsam. Aa buldum. Buldum vallahi buldum, billahi buldum. Piglin buldum. Gel lan buraya. Bak. Bu tavuk çıkarsa like. Çıkmadı. Tavuk bir kere de benim için yumurtlar mısın? Yumurtlamazsan keseceğim seni çünkü. Aa, ben onun üstüne atlasam benim canım gidiyor. Olmaz. Bir dakika, şu piglinleri bir kesek, piglinden ne çıkıyor çok merak ediyorum. Ayrıca bir tane de şeyi merak ediyorum. Böyle Apartman yarattık. Evde kimse var mı? Ne? Hemen bir köye gidelim. Köy neredeydi? Köyü unuttum. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda köyü buldum. Bak hemen zombiler de gelmiş zaten köye. Zombiler de bir şeyler çıkıyormuş. Bu ne? Köyün ortasını bozduk ettik ya. Baksana dışarıda kaldılar.
Lan ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Ne yaptın evin haline bak ya. Neler yapıyorsun ya? Yeter ya, bıktık sizden ya. Sizin yüzünüzden lanetler bizi buluyor, yeter ya.
Ya abicim ben seni kurtarmaya geldim, öyle deme. Ne olur ben sana yardım etmeye geldim. Sen bana niye böyle yapıyorsun? Bir ölüyor. Oh! Lan zombiye dönüştürdü. Eyvah eyvah. Bizim porsuk Eşrefler ne oldu? Eşrefler öldü mü? Hayır ya. Onların ölmemesi gerekiyor ama. Sen yaptın lan bunların hepsini. Arkadaşlar bir temple daha çıktı. Ama temple'ın içinde değişik değişik şeyler var. Ben buraya atladım ama. Bu ne kitabıymış? Kaybolma laneti, demir. Geç. Bunlar ne kardeşim böyle ya? Oha elmas. Tamam arkadaşlar elmas bulduk. Video bitti, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Artık şaka şaka şaka. <laughs> Siz hemen inanıyorsunuz abi video bittiğine. Öyle hemen biter mi ya? Sakin. Gün ışığına bir çıkalım. Porsuk. Hemen bir burayı bir gündüz yapalım. Porsuk vallahi var ya sen cansın harbiden. Çok sağ ol ya. Harbiden çok sağ ol. Şimdi arkadaşlar köyün son hali. Vallahi ben geldim diye mi oldu bilmiyorum ama köyün son hali çok berbat. Video bu kadardı. Kanala abone olmadıysanız hala abone olursanız çok sevinirim. Aşağıda bir tane tike basacaksınız sadece. Bildirim zili açacaksınız. Gitti yani. Bu kadar. Her şeyden haber olacaksınız. Biz de araya YouTube'a başladık. Hani baştan ayıktırayım. Aşağıdan kanala abone olun. Bir de like atarsanız çok mükemmel olur biliyor musunuz? Bizi öne çıkarırsınız. İnsanlar bizi merak etmiştir. Bizi görsünler. Mutlu oluruz. E ne olur? Bir aile oluruz. Benim düşüncem böyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.